Herkese merhaba ShiftDelete nokta net izleyenleri, izlemesi keyifli bir video ile karşı karşınızdayım. Nasıl yani? Herkese merhaba ShiftDelete nokta net izleyenleri, izlemesi keyifli bir video ile karşınızdayım. Bu video keyifli olacak çünkü önümde iki farklı telefon var ve bunları birbirleriyle karşılaştıracağım. Birinin fiyatı daha uygunken birinin fiyatı daha yüksek ve aralarında neredeyse hiç fark yok ama kullanıcılar arasında kalıyor. Aslında bu video fikri şöyle doğdu. Biliyorsunuz ShiftDelete nokta net videolarını kapatırken biz her seferinde yorumlara fikirlerinizi yazın diyoruz. Ve sizin fikirleriniz arasında bu karşılaştırma oldukça fazla istendiği için yapma kararı aldık. Elimdeki telefonları zaten tanıyorsunuzdur. Bu tarafta Poco X üç N F C bulunuyor ve bu tarafta da realme yedi serisinin kahramanı realme yedi Pro bulunuyor. Şimdi fiyatlardan bahsedeceğim. Ardından da bu telefonlar hakkında biraz konuşacağız. Fiyatlar dört bin lira bandına dayanmış durumda ama elimdeki telefonlar gerçekten beğenerek kullandığım ve özelliklerini böyle iyiymiş, güzelmiş diyerek dinlediğim telefonlar oluyor. Yani en azından lansman sırasında biliyorsunuz özellikle bu realme yedi serisinin lansmanını yapmış ve gerçekten beğenmiştik ama karşıdaki rakipler de çok sağlam. Peki fiyatlar nasıl? Fiyatlara bakalım. realme yedi yüz yirmi sekiz gigabaytlık versiyondaki bu tek versiyonu üç bin dokuz yüz doksan dokuz liralık fiyat etiketiyle karşımıza çıkıyor. Poco X üç ise, ki ben onu N F C demeyeceğim, bu videoyu çok uzatmak istemiyorum, altmış dört gigabaytlık versiyonda üç bin beş yüz yetmiş altı liralık fiyatla, diyelim ki yüz yirmi sekiz gigabaytlık versiyonu aldınız. Burada da üç bin altı yüz kırk dokuz liralık fiyatla karşımıza çıkıyor. Yani zaten eğer telefonun parasını zar zor denkleştirdiyseniz ya da zaten bu kadar fazla para vermek istemiyordum diyorsanız bir kere X üç tamamen öne geçiyor. Çünkü arada nereden baksanız üç yüz elli dört yüz lira gibi fiyat farklarına çıkabiliyor. altmış dört gigabaytlık versiyonda da dört bin liralık telefona göre yine bayağı bir kar elde etmiş oluyorsunuz. Peki merak ettiğiniz detaylara geleyim. Ekrandan başlıyor ve teknik özellikleri anlatıyor olacağım ki ekran benim de en kararsız kaldığım konu oldu. İlk olarak realme yedi ile başlıyorum. realme yedi altı nokta dört inç büyüklüğünde bin seksene iki bin dört yüz kırk çözünürlüğe sahip bir Super AMOLED ekranla geliyor. Peki rakip ne yapıyor? Burada Poco tarafına bakacağız ki Poco tarafı panel tarafında daha düşük bir panelle geliyor ama karşıdaki rakibi bazı konularda çok büyük geride bırakabiliyor. Poco'nun ekranına baktığımız zaman altı nokta altmış yedi inç büyüklüğünde ki bir tık daha büyük ekran, bin seksene iki bin dört yüz piksel çözünürlüğe sahip I P S L C D ekran görüyoruz. Şimdi bir tarafta bir tık daha küçük bir ekran var. realme yediden bahsediyorum. Bir diğer tarafta da bir tık daha büyük ancak paneli L C D olan bir ekran var. Şimdi Panel arasındaki farkı bilmeyenler için özetlemek istiyorum. Bu tarafta kullanılan Super AMOLED ekran, yani Realme yedideki Super AMOLED ekran, sizin Twitter'da karanlık modu açtığınız zaman tweet dışındaki her yer karanlık oluyor biliyorsunuz ve o karanlık modda pikselleri kapatıyor. Ne enerji harcıyorlar ne de sizin gözünüze enerji geliyor. Ya da bir Netflix izlemeye başladığınız zaman o Netflix'in logosu ilk geldiği anda biliyorsunuz etraf siyah oluyor. Burada yine tüm pikseller kapanıyor ve o kırmızılık daha kırmızıyken siyahlar da daha gerçek siyah olabiliyor. Ancak I P S L C D ekrana baktığınız zaman arkada altı nokta yedi inç büyüklüğünde bir panel var. Devamlı olarak beyaz ışık veriyor ve buradaki pikseller renk değişiyor. Şimdi diyelim ki siz siyah bir Twitter görüntüsüne baktığınız zaman oradaki arkadan devamlı vuran ışık siyahların gerçek siyah olamamasına sanki perwolle yıkamamış gibi. Bu arada bunu reklam zannedenler var. Arkadaşlar Perwoll reklamı falan yapmıyorum. Perwolle yıkanmamış gibi bir ekran karşınıza çıkıyor. Yani grimsi bir ekran çıkıyor. Ya da bir Netflix logosuna baktığınız zaman etraf hafif gri oluyor. Netflix'in o kırmızılı da bu Super AMOLED'deki kadar güzel olmuyor. Şimdi bu tarafta tamam diyeceksiniz ki o zaman Realme yedi Pro'nun ekranı öne geçti. Ama öyle olmuyor. Çünkü I P S L C D ekranda Poco bize H D R on desteğini sunuyor. Diyeceksiniz ki ya H D R on desteğini hani gözüm kapatırım görmem diyebilirsiniz ama bu telefon, bu üç bin beş yüz liraya da satın alabileceğiniz telefon yüz yirmi hertz ekran yenileme özelliğiyle geliyor. yüz yirmi hertz yenileme ekran özelliği şu manaya geliyor. Realme yedi saniyede altmış defa ekranı yenilerken bu telefon saniyede yüz yirmi defa ekranı yenileyebiliyor. Bu da sizin görüntülerde daha akıcı bir deneyim elde etmenizi sağlıyor. Baktığınız zaman aradaki fark bariz bir şekilde ortaya çıkıyor. Oyun oynarken, Twitter'da gezerken böyle bir timeline akıttığınız zaman Poco'nun ekranı akıyor, kayıyor, gidiyor. Ancak diğer taraftaki ekran Super AMOLED olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi burada avantajlar neler söylemiş olayım. Super AMOLED'de daha keyifli bir şekilde renkleri ve siyahları görebileceksiniz. Yani devamlı olarak video izliyorsanız ve film izliyorsanız yüz yirmi hertz tazeleme oranı bizim işimize yaramayacak. Ama baktığınız zaman bu telefonu kullanırken ben Super AMOLED ekrana o kadar ihtiyacım yok. Telefon akıcı olsun, oyun oynarken de ben bu etkileri göreyim derseniz bu telefonu tercih etmeniz gerekiyor. Şimdi ekrandaki yenileme hızı telefon daha akıcı olsun dediğim zaman karışmasın. İşlemcinin gücüne de birazdan geleceğim ama ben sadece bize verilen gücün burada daha net bir şekilde görülebildiğinden bahsediyorum. Baktığınız zaman Realme yedi Gorilla Glass üç Plus ile korunurken buradaki Poco telefonun ekranında Gorilla Glass beş ile korunuyor. Daha iyi bir korumaya sahip olduğunu söyleyebilirim. Benim burada sizlere tavsiyem şu. Mesela ben çok fazla YouTube ve Netflix'te takılıyorum. Devamlı ShiftDelete neti izliyorum. Sihirli Elma'yı izliyorum. Sihirli Elma kanalını izlerken daha fazla keyif almak için ben Super AMOLED'i seçerdim. Ama ben devamlı timeline'da dolaşıyorum. Hızlı telefon istiyorum ama oyun da oynayacağım derseniz bu telefona biraz yönelmek mantıklı gibi ekran tarafında. Peki ekranlar bu kadar akıcı oluyorken telefonun işlemcileri ne kadar güçlü? Şimdi aslında Bu kadar fiyat aralığı neredeyse yüzde onun üzerine çıkmışken işlemcilerin arasında neredeyse fark yok. Anlatıyorum. Baktığınız zaman Realme yedide yirmi Ocak'ta karşımıza çıkan bir tık eski bir işlemci karşımıza çıkıyor. Snapdragon yedi yüz yirmi G işlemcisini görüyoruz. Ancak yakın zamanda tanıtılmış olan Snapdragon yedi yüz otuz iki G işlemcisi Poco'nun içerisinde kullanılıyor. Ve bu arada farklılık varmış gibi gözüküyor. Peki arada farklılık var mı Furkan derseniz, her iki telefonda yeni. Şu anda hiçbiri kasmıyor ve benim gündelik işlemlerimi çok rahat bir şekilde gerçekleştirebiliyorlar. Oyun oynarken de aldığım zevkin benzer olduğunu, arayüzde dolaşırken de hız manasında aldığım zevkin benzer olduğunu söyleyebilirim. Burada bakacağımız detay aslında biraz sentetik testler olacak. Ancak işlemciler birbirine o kadar benziyor ki sentetik testlerde de neredeyse fark yok. AnTuTu'dan bahsediyorum. AnTuTu'da Realme yedi iki yüz seksen dokuz bin puan alırken tam iki yüz seksen altı bin puan almayı başarıyor Poco. Arada bin puan fark var. Zaten iki yüz seksen bin puanlardan bahsediyoruz. Neredeyse yok gibi bir detay karşımıza çıkıyor. Geekbench beşte Realme yedi tekli çekirdek skorunda beş yüz yetmiş bir, çoklu çekirdek skorunda bin altı yüz beş alıyor. Poco'ya baktığın zamansa beş yüz altmış üç puan alan Poco beş yüz yetmiş birin karşısında daha düşük bir seviyede kalıyor. Ancak çoklu çekirdek skorunda bin yedi yüz yetmiş dört puan alan Poco öne geçiyor. Yani baktığınız zaman çoklu çekirdek görevlerinde bu telefon daha başarılı olacak. Ama genel olarak bunu söylemek hatalı olabilir. Çünkü telefonların ikisi de birbirine çok benzer detaylarla karşımıza çıkıyor. Ben dediğim gibi arada bir fark göremedim. Hıza çok önem veriyorsanız ki biraz önce dedim ekran tarafında Poco'yu tercih etmen gerekiyor. Poco'yu tercih ederdim ama tek kriter hızsa her iki telefonun da birbirine benzer olduğunu söyleyebilirim. Peki kamerayı önemseyenler burada mı? Kamera tarafına da bakmamız gerekiyor. Burada da biraz benzerlikler karşımıza çıkıyor. Her iki telefonun da arka tarafında dört tane kamera yer alıyor. Ön tarafa baktığınızda da bu telefonda ve bu telefonda delikli çentiğe sahip bir ön kamerayı görebiliyoruz. Delikli çentik bu telefonda sol tarafa konulurken Poco'da ortaya konulmuş. Xiaomi genelde ortaya koymayı seviyor. Bana sorarsanız sol tarafta olması daha iyi. Kullanırken gözüme daha az batıyor ama zaten bu önemli bir kriter bence değil. Çünkü devamlı olarak telefonu kullandıktan sonra solda veya ortada olması sizin için çok da önem farz etmiyor. Peki arka kameradaki farklar neler? Arka kameraya baktığımız zaman her iki telefonda altmış dört megapiksel çözünürlüğe sahip bir ana kamerası olduğunu görebiliyoruz. Ana kameralar yüksek çözünürlükte fotoğraf çekebiliyor. Ancak bir fark var, o da diyafram değeri. Baktığınız zaman Realme yedideki diyafram değeri bir nokta sekiz iken Poco'da bir nokta dokuza çıkıyoruz. Diyafram değerinin yükselmesi iyi bir şey değil. Çünkü geceleri diyafram değeri ne kadar düşük olursa telefon o kadar başarılı fotoğraflar çekebiliyor. Bu teknik olarak yazılımsal özelliklere girmiyorum, ona birazdan bakacağız. Peki diğer kameralarda durum ne? Diyelim ki geniş açılı kamera çekmek istediniz. Geniş açılı kameralarda her iki telefon aynı özelliklere sahip değil. Baktığınızda Realme yedi sekiz megapiksel çözünürlüğünde ve Poco on üç megapiksel çözünürlüğünde bir geniş açılı kamerayla karşımıza çıkıyor. Durum makro ve derinlik kameralarında değişiyor. Artık aynı değerlere sahibiz ve her iki telefonda makro ve derinlik kameralarında iki megapiksel çözünürlüğünde bir fotoğraf çekebiliyor. Makro kamera biliyorsunuz artık söylememe gerek yok. Bir nesneyi çok yakından fotoğraf çekmemize yararken derinlik kamerası ise daha başarılı portre fotoğrafları çekmemize sağlıyor. Şimdi gelelim ön kameraya. Ön kamerada selfie çekenler bence bir telefona daha yakın olacak. İşte bu.
Realme yedi ön tarafta otuz iki megapiksel çözünürlüğünde fotoğraf çekiyor. Ancak Poco burada biraz geride kalıyor ve yirmi megapiksel çözünürlüğünde fotoğraf çekebiliyor. Ancak aradaki diyafram farkı burada da ortaya çıkıyor. Poco'daki diyafram f iki nokta iki iken Realme yedide iki nokta beş diyafram görebiliyoruz. Yani Realme geceleri daha bir tık başarısız fotoğraf çekebilir ama bu teknik olarak önemli olan yazılım da var biliyorsunuz. Bundan dolayı birazdan fotoğraflara beraber bakacağız. Peki ön taraftaki fark bu kadar mı? Hayır, Realme yedi ön tarafta yüz yirmi F P S ağır çekim videolar kaydedebiliyor. Yani böyle saçınızı sallıyorsunuz, sallıyorsunuz, sallıyorsunuz. Çok yavaş bir şekilde karşı... Ne yaptım ben ya? Kafanızı sallıyorsunuz, karşınıza çıkıyor ama baktığınız zaman detaylardan feragat etmiyorsunuz. Telefonun ön tarafı böyleyken video konusunda arka tarafta benzerlik var. dört K otuz F P S videolar çekebiliyoruz. dört K otuz F P S videolar çekmek yüksek çözünürlüklü videolar çekeceğimiz manasına geliyor. Şimdi sizlerle beraber fotoğrafları karşılaştıracağız. Sol tarafta her zaman Realme yedi Pro olacak. Sağ tarafta da Shot on Poco X üç N F C yazdığı üzere Xiaomi'nin telefonu çekmiş olduğu fotoğrafları göreceğiz. Burada bizim metromuzun çıkışındaki fotoğrafı görebiliyoruz. Ortam çok aydınlık değil ama karanlık olduğunu da söyleyemem. Detaylara baktığınız zaman her iki telefonda benzer fotoğraflar çektiğini ancak buradaki pembeliğin biraz daha fazla olduğunu ve renklerin biraz sonra da bahsedeceğim üzere Poco'da bir tık daha iyi olduğunu görebileceksiniz. Sıradaki fotoğrafa geçiyorum. Renkler konusunda en çok buradaki fotoğraf bize yardımcı olacak. Hemen bu fotoğrafa yakınlaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi burada bir patlama var. Ancak şuradaki fotoğrafta o kadar da büyük patlama yok ve renkler biraz daha gerçeğe benziyor. Bunu sizlere kendim söyleyebilirim. Özellikle şu taraftaki beyazlığa ve buradaki renklere bakarsanız durumu biraz daha iyi anlayabilirsiniz diyorum. Gördüğünüz gibi buradaki fluluğun odaklamadan dolayı olduğunu söyleyebilirim. Bizim bakacağımız yerin renk olduğunu da tekrar belirtmem gerekiyor. Sıradaki fotoğraf yine benzer bir fotoğraf olarak karşımıza çıkıyor. Bu fotoğrafı buraya koymak istedim çünkü iki telefonda ana çekimlerini görün istedim. Benzer fotoğrafların karşımıza çıktığı bariz bir şekilde ortada. Ancak biraz da nasıl çektiğinizle alakalı bir durum var ortada. Şimdi biraz önce demiştim ki Poco X üç N F C daha renkli fotoğraflar çekiyor demiştim. Ama gördüğünüz gibi burada Realme yedi Pro biraz daha bu konuda öne geçmiş durumda. Yani buradan şunu anlıyoruz. Aslında telefonların biraz daha farklı fotoğraflar çektiğini, yani bir değişkenlik olabileceğini ama yine de tüm telefonların başarılı fotoğraflar çekebildiğini söyleyebilirim. Şimdi bir Realme yedi Pro'da bayağı bir yakınlaştıracağım. Bu fotoğraflar bozulmadan benim cihazıma geldiler. Onu söyleyeyim. Yani Google fotoğraflar gibi bozulup gelmediler ya da işte WhatsApp'tan atılmadılar. Gördüğünüz gibi tüm kalite burada ortaya çıkmış durumda. Şöyle aynı yere almak istiyorum ki eşit bir şekilde karşılaştırabilirim. Aynı taşta aynı yeri bulamıyor oluşum da biraz ilginç oldu. Şimdi bir saniye. Şöyle alıyorum.
Bunu da buraya getiriyorum. Tamam. Buradan bir tık aşağı ineceğim. Evet, şurası burası oluyor. Biraz fazla yakınlaşmışız Xiaomi'de. Bir tık uzaklaştım. Şöyle biraz burayı açacağım. Gördüğünüz gibi burada realme yedi Pro biraz çözünürlük tarafında öne geçmiş gibi duruyor. Ama tabii bunları daha detaylı karşılaştırma gerekiyor. Bir de bu kadar yakınlaştırmak çok sağlıklı bir sonuç tabii ki vermeyecekti. Yine de son olarak şu yorumu yapmak istiyorum. Telefonların kameraları oldukça benzer. Sıradaki konuya geçeceğim ki burada bir kişi çok ayıp etmiş karşı tarafa, yani böyle fark olmaz. realme yedi Pro on iki dakikada elli, yirmi dokuz dakikada yüzde yüz şarja ulaşıyor. Normalde realme yedi Pro otuz dört dakika diyor ama baktığınız zaman bizim gerçekleştirdiğimiz testlerde yirmi dokuz dakikayı bulabiliyoruz. Peki karşı taraf ne yapıyor? Arada fark var demiştim. Karşı taraftaki batarya daha büyük. yüzde on, yüzde on iki, on üç, benim matematiğim o kadar iyi değil. Bir fark var. Hani bir taraf beş bin yüz altmış, bir diğer tarafta dört bin beş yüz miliamper bataryayla karşımıza çıkıyor. Aradaki farkı size bırakıyorum ve konuşmaya devam ediyorum. Bu telefon bir tık daha uzun kullanım ömrü verebilir, bataryasının büyük olmasından dolayı ve baktığınız zaman bu telefonun bataryası da otuz dakikada altmış iki, altmış beş dakikada da yüzde yüze ulaşabiliyor. Bence altmış dakikada şarj etmek de güzel, yirmi dokuz dakikada şarj etmek de güzel. Eğer bataryaya önem veriyorsanız ki bu telefonların birbirine bu kadar benzer yönü varken bence batarya yerine ekranı baz almak gerekiyor. Baktığınız zaman batarya tarafında ben Poco'yu tercih ederdim. Çünkü büyük bataryayı her zaman daha fazla seviyorum. Gelelim bağlantı tarafına. Bağlantı tarafında bir fark var ki o benim için önemli bir detay. O fark şu. Bu elimde görmüş olduğunuz Pocophone ne yapıyor? N F C desteğiyle karşımıza çıkıyor. Şimdi pandemi dönemindeyken biliyorsunuz artık kredi kartlarını veya parayı kullanmak biraz tehlikeli bir hale geliyor. Eğer karşı tarafın P O S cihazı temassız ödemeyi kabul ediyorsa, sizin de kullanmış olduğunuz bankanın uygulaması N F C'yi destekliyorsa aynen şöyle yapıyorsunuz. Gidiyorsunuz kasaya, diyor ki kasiyer işte otuz dört liraya kaşar peyniri aldın diyor. Hemen çıkartıyorsunuz telefonu, hiçbir tuşa basmıyorsunuz, böyle okutuyorsunuz. Orada bardak var, bilmiyorum görünüyor mu? Hemen fiyatı ödemiş oluyorsunuz. Şifre girmek yok, kredi kartı bulmak yok. Telefon zaten her zaman elimizde ve iş çözülüyor. Bunu Poco sunabiliyor, realme yedi sunamıyor ama diğer özellikler benziyor. Baktığınız zaman Wi-Fi beş her iki telefonda da, Bluetooth beş nokta bir de her iki telefonda da karşımıza çıkıyor. Şimdi bu zamana kadar aradaki farkları ve aslında ara ara neye önem vermemiz gerektiğini anlattım. Peki soru şu, Furkan, yani ben olsaydım neyi tercih ederdim? Ben genelde büyük bataryalı telefonları seviyorum. Baktığınız zaman telefonun hızlı şarj olmasını da seviyorum. Ekranın iyi olmasını da seviyorum ama işlemcinin de iyi olması gerekiyor benim için. Şöyle bir durum var. Eğer benim bütçem kısıtlıysa, yani zaten üç bin beş yüz, üç bin altı yüz, üç bin sekiz yüz seviyelerine zar zor gelmişsem benim burada tercihim kesinlikle Pocophone olur. N F C desteğini kullanırım. Baktığınız zaman ekranı kullanırım. I P S L C D ekran, ben çok fazla YouTube izleyen, çok fazla Netflix kullanan bir insanım ama zaten bütçeyi buraya kadar zor getirmişim. O kadar kasmazdım. Çünkü belki N F C desteği gibi ya da işte bu yüz yirmi hertz ekran yenileme gibi özellikler olmasaydı ya arada fark var der realme yedi Pro'ya geçerdim. Ama realme yedi Pro biraz daha fiyatı yüksek verip mutlu olabileceğiniz bir telefon.
Diyelim ki bütçemde herhangi bir kısıtlama yok. Ben çok fazla Netflix izliyorum. Ben çok fazla YouTube izliyorum. Bundan dolayı daha iyi bir panele sahip olan ben telefonu seçerdim. O da Super AMOLED ekrana sahip olan realme yedi Pro olurdu. Ama şöyle bir şey var. Bütçe fark eder fark etmeksizin şunu söyleyeyim. Dediğim gibi oyun oynuyorsanız Poco'yu tercih edin. Hızlı istiyorsanız Poco'yu tercih edin. Çünkü ekranda yüz yirmi hertz yenileme var. İşlemciler benzer hızda ama o işlemcinin hızını size gösterebiliyor diyor. Ve burada yorumları kapatıyorum. Çok kararsız kalınacak bir konu ama dediğim gibi burada biraz da sizin fiyatınız ve ne istediğiniz önemli. Bütçe yoksa Poco'dan gidiyoruz. Eğer bütçemiz varsa ve YouTube'u seviyorsak da realme yedi Pro'dan gidiyoruz diyebilirim. Her iki telefon da güzel telefon olmuş. Kullanırken zevk aldığımı söyleyebilirim. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.